Artık evinizi boyatmak için binlerce lira vermenize gerek kalmadı. Şimdi beşli Paint Runner boya setiyle evinizi, dükkanınızı, duvarlarınızı, tavanlarınızı çok kısa sürede boyayacaksınız. Hem de ortalığı dağıtmadan ve yorulmadan. Paint Runner sayesinde yerlere tek damla boya dökülmeyecek. Fırçalarla ve basit boya rulolarıyla uğraşmayın. Paint Runner'ı kullanmak çok kolay. Boya haznesine boyayı dökün ve hemen boya yapmaya başlayın. İşte bu kadar basit. Çok kısa zamanda çok iş yapmanın sırrı beşli Paint Runner boya seti. Boya yapmak için yazın gelmesini beklemeyin. Hemen Paint Runner'ı doldurun, boyamaya başlayın. Şimdi Paint Runner boya rulosunu alan herkese köşe detaylar için üçgen fırçasını, süpürgelik, pervaz ve priz gibi detayların çevresini boyamak için kullanacağınız küçük boya rulosunu, boya kabını da hediye ediyoruz. Beşli Paint Runner boya rulosu setini iki yüz T L yerine sadece doksan dokuz T L'ye kapınıza kadar gönderiyoruz. Boya yaparken boyaya batırıp sürekli ileri geri fırça sürmenize, damlalarla uğraşmanıza gerek yok. Tek yapmanız gereken sevdiğiniz boyayı döküp kapağını kapatmak ve mükemmel boya yapmaya başlamak. Boya ustasına ayrı para, rulosuna ayrı para ödemeyin. Tabii bir de temizliği var. Artık bunların hiçbirine gerek yok. Sadece beşli Paint Runner boya seti var. Bu set bütün boya işleriniz için size yeter. Yani tek ihtiyacınız olan bir kat sürmek. Paint Runner boya setiyle sahip olacağınız muhteşem aksesuarlardan biri de yön kestirme fırçası. Duvarları bantlamadan boyamanızı, köşelerde